Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. T R T birin sevilen dizilerinden olan ve Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden biri olan Teşkilat dizisinin on ikinci bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Dizi çok başarılı gidiyor. Başrollerini Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul paylaşıyor. Diziyle ilgili her şey kanalımda. Bakalım on ikinci bölümde bizi neler bekliyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.